Oturun, oturun, oturun. Sevgili vintage'lar, sevgili retrolar. İlk defa bu kadar vintage'ı retroyu bir arada görüyorum. Vallahi muazzamsınız ha. Şimdi çocuklarınızın, evlatlarınızın internette neler konuştuğunu, neler yaptığını anlamıyorsunuz değil mi? Evladım bana Facebook'u, interneti, Twitter'ı göster dediğinizde alaycı bakışlara, aşağılanmalara maruz kalıyorsunuz değil mi? Yeğeninizin, evladınızın Facebook'taki hesabının altına yaptığınız özene bözene yorumlar siliniyor değil mi? Üstüne üstlük engelleniyorsunuz. Anlamıyor musunuz? Utanıyorlar sizden. Sizin doğurduğunuz sizi beğenmiyor. Shame on you. Shame on you. Bunu da anlamadınız değil mi? Artık o günler geride kalacak. Kimse sizden utanmayacak.
Tam.
Tamam, tamam. Belki evden çıkıp buraya gelirken bile evladınıza söyleyemediniz, utandınız. Fadime abla sen evden çıkarken ne dedin?
Ah hocam, çöp atmaya diye çıktım evden. Bırakın buraya geldiğimi bilmelerini hocam. Görüntülü telefonla onları ararım diye utançlarından telefon çekmesin diye metroya biniyorlar.
Görüyorsunuz değil mi? Sizi sosyal medyada yok sayanları, yok sayanları, hiçe sayanları. Bundan sonra onların account'u sizin account'unuzun önünde diz çökecek, tövbe edecek. Tıraş bıçağı almaya parası yetmediği için kendini hipster sanan o gençleri üzecek miyiz? Evet, yüreği fav, retweet, like aşkıyla yanıp tutuşan sevgili retrolar. Bugün dersimizi interaktif yapacağız. Var mı aramızdan şimdi soru sormak isteyen?
Hocam, like'larımızı nasıl arttıracağız?
Evet, buyurun.
Bir yardımcı olun bize ne olur. on üç tane takipçim var inan.
Güzel. Like'larımızın yoksa aramızdan bu sınıftan küçük Şeymalar, küçük Kim Kardashianlar mı çıkacak? <laughs> Şimdi like arttırmanın ilk kuralı. Takip ettiklerinizin her fotoğrafını likelayacaksınız. Biz buna sosyal alemde iade-i like kuralı diyoruz. Ne kadar çok yazın bunları. Ne kadar çok like'larsanız o kadar çok geri dönüp sizi like'larlar. Var mı başka sorusu olan?
Hocam torunlarım beni Facebook'ta engelledi. Ne yapmam lazım?
Ha şimdi bakın güzel konu. Günümüzde artık dedeliğin ekmeği öyle tontiş yanaklara sahip olup eve gidip kompostoyla pilav yemekle olmuyor. Öyle gençlerin saygısını kazanamazsınız. Hak etmeniz lazım. Mücadele etmeniz lazım. Savaşmanız lazım. Buyurun. İzleyelim.
Kuntercan, bırak o çatal elinden bakayım çabuk. Bu masada böyle terbiyesizliklere müsaade etmeyeceğim. Bu evde fotoğraf çekip Instagram'a koymadan yemek yemek yok. Anneannenizin yüz on üç takipçisi olmasına rağmen sırf fotoğraf koyabilmek, like alabilmek için sabaha kadar kaç türlü yemek yaptı. Yazıklar olsun size.
Dede çok özür dilerim vallahi.
Özür dilemen like'ları geri getirecek mi?
Dede, efekt falan yaparız.
<laughs> Efekt yaparsınız ha? Ah, her şeyin kolayına kaçarsınız zaten. Hadi şimdi yiyin bakalım, hadi başlayın. Afiyet olsun.
Evet, gördüğünüz gibi torunlarınızın, evlatlarınızın saygısını kazanmak istiyorsanız bundan sonra yediğiniz yemeğin resmini Instagram'a koymadan o yemek o evde yenmeyecek. Önümüzdeki derste filtre nasıldır, nasıl yapılır onu öğreneceğiz ve evlatlarımızın Facebook'larını nasıl hackleriz onu sizlere anlatmaya çalışacağım. Evet, Beyaz Show devam ediyor ama Serdar Ortaç'la devam ediyor arkadaşlar.
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil, padişah değil. Kaldır elleri. Arka taraf, kaldır elleri. Üstüme gelme inanamam, beni ben gibi sevmedi bilirim. Bu sefer de yalancı ben olamam, seni bir kalemde rezil ederim. Üstüme gelme inanamam, beni ben gibi sevmedi bilirim. Bu sefer de yalancı ben olamam, seni bir kalemde rezil ederim. Korkuyorum sana aşktan söz etmeye ben. İnatçıyım, derdim çok, dostum var hiç dermanım yok. Ah ne zaman bu ayrılık pek yaman. Neler çektim bu dünyadan, el mi yaman ben mi yaman? Arka taraf.
Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse şah değil. Arkadaşlar, beş tane şarkı seçtik. Serdar Ortaç'ın bugüne kadar yazdığı en güzel beş şarkıyı. Onların arasında beş numaraya Padişah'ı koyduk. Ama dört numaraya bambaşka bir şarkı geldi. Ee, az önce arkadaşlara söylediğimden vazgeçtim. Çünkü bunu hatırlatmak istiyorum size özellikle. Çünkü siz bu şarkı yazıldığı zaman daha yedi yaşındaydınız. Kafayı yormam, sonuna bakmam, ben adam olmam. Kaldır elleri. Koşarım peşinden kaçanların, doğruyu bulmakta zorlanırım. Severim sevmenin dertlerini, sonunda kollara yollanırım. Koşarım peşinden kaçanların, doğruyu bulmakta zorlanırım. Severim sevmenin dertlerini, sonunda kollara yollanırım. Kör olur gözlerim seviyorken, kendime masallar anlatırım. Dillere düşerim her aşkımla, yanarım yanarım aldanırım. Anasını sattığımın dünyası. Kafayı yormam, sonuna bakmam, ben adam olmam. Adeli gönlüm neler ister de seni aldatamam. Kafayı yormam, sonuna bakmam, ben adam olmam. Adeli gönlüm neler ister de seni aldatamam. Severim delice, severim delice, severim delice. Üç numarada, üç numarada bu şarkı çıktığında sen abla dokuz yaşında falandın. Yazdığım mektupları teker teker atacakmış. Yazdığım mektupları teker teker yakacakmış. Çektiğim mesajları okumadan atacakmış. Dönüp özür dilersem belki huzur bulacak. Aman hiçbir şey bulma. Sol taraf oyna. Lay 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 lay. Aşk yalanı sever, acıyı sever, yürek kanatır. Sen acıyı bırak, gelen gideni elbet aratır. Hadi kız. Güz sana göre mi, O aşkımızın bitiş töreni. Bak içim yanıyor, yürek eriyor. Gittin gideli arka taraf. Kalp ömür boyu sevmez, aşka küstüreni. Beni küstürdüğün aşka Allah istenmedi. Üzmüyor beni artık terk edip gidişin. Tehdit ettiğin anda bittin, herkesin eli yukarıda. Yazdığım mektupları teker teker yakacak. Çektiğim mesajları okumadan atacak. Dönüp özür dilersem belki huzur bulacak. Aman hiçbir şey bulma canıma minnet. İki numarada bugüne kadar, yani dokuz yüz doksan dörtten bugüne kadar tam sana göre abla. Beyefendi size göre. Beni unut, düşme sakın peşime.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.